Biliyor musun ben senin bana gelmen için sana dokuz elmas verdim.
Dokuz elmas mı?
Evet.
Sana altmış yedi elmas mı feda et.
Sana tüm elmaslarım feda olsun diyorum o zaman. Gel seninle direkt bir oyun oynayalım.
Ver.
Tamam mı?
Ne oynayalım?
Sen kaybet, ben kaybedersem beni direkt geçersin.
Tamam.
Sen kaybedersen bana Instagram'ını verirsin. Güzel bir anlaşma mı?
Tamam.
İki tane oyunumuz var. Bir tanesi taş kağıt makas, diğeri gülmeme challenge. Hangisi?
İkincisi ne?
Yani gülmeyeceğiz. Göz göze bakacağız ama gülmeyeceğiz.
Tamam. Taş kağıt makas.
Tamam. Kaçta bitiyor?
Üç.
Tamam. Ben taş yapacağım. <laughs> Tamam mı? Bak. Belki, belki de yapmayacağım.
Taş mı yaptın?
Seni kandırıyorum.
Dur. Nasıl tutacağım ki ben bunu? Bekle şunu. Hadi.
Tamam. Hazır. Ben bak ben taş yapacağım, tamam mı?
Tamam.
Hadi. Taş, kağıt, makas. Tamam, ben Instagram alabilir miyim?
Ama üçte biter.
Hayda. Abi ne oluyor? O ne ya öyle? Alırım ben Instagram o zaman.
Yaz.
Yazıyorum ben. Tutarım aklımda.
Hatice.
Tamam.
Nokta.
Tamam. Ek- hemen ekleyeyim hatta.
Tamam arkadaşlar. İsim neymiş?
Deniz.
İsim?
Hatice. Tamamdır. İşte bak dokuz elmasıma da edin işte.
Tamam haydi.
Görüşürüz.
Önüne gelenden de Instagram istemiyorum.
Tamam. Mexico. I love Mexico City country. Ananı sikeyim. Vuruldum amına koyayım.
Vuruldum, aşçılığına vuruldum. İçeri gittim, hem vurdum hem vuruldum. Ben bu dağda duruldum.
Ver ver Instagram ver. You know Instagram ya orospu.
Instagram, Instagram. Lan ver.
Caz yapma siker.
Şimdi güldü. Kesin verecek. Kesin verecek. Yes. Thank you. Gamaç seksen otuz altı. Bakın fake mi?
Var ya. Tamam sensin işte sikerim.
Yes. Çat çat çat. Hepsini gönder amına koyayım. Rapor et, bir şey yap. Yok. Şey yapma. Okey. Oğlum biz bu saatten sonra ekmeğimizdeyiz amına koyayım. Çek. Split.
Aa, bakabiliyor musun Deniz?
Baka, bakabiliyorum. Benim işim falcılık. Gönder gelsin.
Yemin et.
Yemin ederim.
Tamam, gönderiyorum bir saniye.
Bir şey diyeyim mi? Bekle.
Hı.
Yok vazgeçtim. Ben fala bakayım en iyisi. Şeyden çıkmayalım.
Neyden?
Ya ben fala bakabil fala bakabilir miyim ben?
Hı hı.
Ben görüyorum, sakin ol. Tamam biraz çevir. Onun için gözü görüyor bak, bir şey diyeyim mi? Bak tam o gösterdiğin yerde büyük bir göz var. Görebiliyor musun? Tam ortada. Tamam devam et, ben en son yorumlayacağım. Bir saniye bekle. O bir dakika. Geri daha tam şu an sabit dursun. Tamam. Biraz daha çevirebilirsin. Tamam aynen.
Bir şey soracağım. Baban öldü mü senin?
Ay Allah korusun.
Tamam, çok iyi. Şimdi bak başlıyorum yorum. Hazır mısın?
Buldun. Arkadaşlarım var. Ama onlar senin kuyunu kazıyor. Farkında değilsin. Yani yakınındaki birkaç insan büyük bir ihtimal hayatına yeni giren. Çünkü orada yonca yaprağı vardı. Yeni giren insanlar senin yani sen onlara dost gözüyle baksan da onlar senin kötülüğünü düşünüyor. Yani arkandan konuşuyorlar. Kuyunu kazıyorlar onlar senin. Ama bir de bir adam var. Bu adamın yüzü biraz olgun. Yani e, nasıl söyleyeyim? Olgun bir adam. Yüz olarak olgun. Karakterini bilmiyorum. O adamın sende gözü var ama şu şekilde gözü var yani. Hani iyi, iyi anlamda yani. Kötülüğünü istemiyor. Yani senin iyi olmanı, iyi yerlere gelmeni isteyen bir adam bu adam. Ee, geçmişinde biraz sıkıntılar yaşamışsın. Yani belki şu an mutlu bir hayatın var ya da mutlu gözükmeye çalışan bir hayatın var ama bu hayata gelene kadar birçok şey fedakar, birçok fedakarlıkta bulunmuşsun. Olduğun yerden mutsuz değilsin. Ama çok da mutlu olduğunu söylenemez. Şu anda güzel doğru gidiyor muyum bu arada? Dur bekle. Sonra bir daha bakabilirim. Tam dilime terbiyesine bakabilir miyim? Oraya bakmayı unuttum çünkü. Ya benim gibisini bulamazsın, bulamazsın. Tamam indir. Ayı gördüm orada. İndir, gerek yok. Bir bak, bir bakışta ezberlerim. Hilal var. Aynı zamanda orada bir tane daha görmüşsün. Ve karantinadan sonra. Hani ne zaman biter bilmiyorum. Ee, nasıl söyleyeyim? Hiç Anadolu bölgesinde bir yere gitmeyi planlıyor musun? Ya da yurt dışı olabilir. Git, git, yurt dışı biraz safarimsi bir yerler, anladın mı? Hani uzak yerler. Hani İspanya falan değil de biraz daha Avustralya, Hollanda'msı bir yerler yani.
Bir de çat diye geçiyor musun var ya böyle göt gibi kalırım.
Yo arkadaş isteği göndereyim sana.
Gönder, teşekkür. Gel seninle biz bir oyun oynayalım o zaman.
Oynayalım.
Sen kazanırsan beni geçersin ve herhangi bir şekilde bir şey söylemem. Ben yenersem Instagram'ını alırım.
Tamam.
O oyun oynamaya gerek var mı?
Evet, geliyor.
Salut.
Hello.
Turkey?
Yes, I am from Turkey.
شو؟
Yeah. Ondan.
سوري يعني عايش بتركيا؟
No, sorry. I am from Turkey.
Uh, you speak Arabic?
No.
Uh, you speak English?
But, but maybe, okay. But maybe you can give me Instagram name.
Yeah, uh, Melki Melek.
Please write.
Melki?
Ananı siktiğim. Nasıl yazayım ben onu amına koyayım?
Uh, give me your uh, your name uh, for Instagram.
Okay. Writing. O ne lan öyle? Bakamadım. Türkçeyi nereden biliyorsun?
Ne dedin?
Türkçeyi nereden biliyorsun?
<laughs> Kendime öğrendim.
Neden peki?
Böyle işte.
Şimdi sen evde oturuyordun, Türkçe mi öğreneyim dedin?
<laughs> Evet.
Buna, bu dediğini nasıl anlıyorsun?
<laughs>
Ben bile anlamıyorum şu an dediklerimi.
Ee, sana
Kullanıyor musun Instagram filan?
evet.
Versene.
Tamam yazıyorum.
Yaz.
Sadece Türkçe konuşuyor musun?
Türkçe, İngilizce, Fransızca, İtalyanca hepsi var bende.
Gerçekten mi? You speak English?
E, yes, of course.
Oh my God. I'm happy.
Yeah, oh my god. Ah.
You're the first Turkish, like, I, like, how to say?
<laughs>
I'm used to Turkish.
People, like, they don't speak English. Yes, yes. Uh, You're not Turkish then? No, no, I'm Turkish. You are? Yeah. So how did you learn all of these languages? Um, English is school, school lessons. And uh, I am, I am working English. Ya ben dünyayı geziyorum. Ülkelere gidiyorum. Kabul edin. Ülkelere gidiyorum işte. Gittiğim yerlerden de birkaç kelime öğrenmeye çalışıyorum. Aa, anladım, çok iyi. Yeah.
Lakabım, lakap Black Sea. Karadeniz. Kara, kara.
Aa, Deniz Karadeniz.
Ha?
Anladım, anladım. <laughs> İyi bir. <laughs>
Instagram'dan konuşmaya devam edelim mi?
Tamam. Niye? Burada istemiyorsun.
Hayır. Kapatacağım çünkü buradan konuşalım. Telefondan konuşalım. Böyle böyle sana takip isteği attım.
Tamam.
Tamam.
Bye. Bye bye.
Bye.
İlk ben burnuna çok takıntılı olduğum için, burnun güzel olduğu için benim sınavımdan geçti. Tamam, şımarma.
Görüşürüz.
Bay bay.